Ay ay. Aslında biraz şüpheliyim bu videoyu çekme konusunda arkadaşlar ya. Bu bir oyun kanalı. Merty McFly. Oyunların alimi falan. <laughs> O kadar abartmanın lüzumu yok. Ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Sevgili YouTube'un algoritması, siz eğer ana konunuzun dışında bir video çektiğinizde falan böyle algoritma bir kafayı yiyor, tamam mı? Ya lan ben bunu kime önereyim hacı diyor. Ben de şimdi gidip de bir diziden bahsedeceğim ama dizi de öyle dizi deyip geçmemek de gerekiyor. Sonuçta bu bir Star Wars dizisi. Star Wars da boru değil, aynı Kibariye gibi.
Kibariye lan bu, boru mu?
Kesinlikle ama kesinlikle bir boru değil. Star Wars bu. Diziyi de dün bitirdim. Acayip de böyle hoşuma gitti ve düşüncelerimi, duygularımı sizlerle paylaşmak istedim. Eğer YouTube'un algoritması şu an beni dinliyorsan lütfen bu seferlik affet beni. Zaten kanal bir türlü büyüyemiyor. <laughs> Bir şey yaparsan sevinirim yani. Hani bu algoritman karışma, kafan karışmasın, tamam mı? Diziden bahsedeceğim, sonra oyunlardan devam edeceğim. Tamam, hadi bakayım. Ah, Andor. Arkadaşlar Disney Star Wars'u aldıktan sonra ortaya çıkardığı diziler ve filmler arasında benim en çok sevdiğim ve bence Star Wars dünyasına en uygun olan dizi ya da film Andor'dur benim gözümde. Film de Rogue One'dır. Öyle söyleyeyim bak. Zaten bu ikisi de birbiriyle bağlantılı eserler. Nasıl diyeceksiniz? Belki izlemeyenleriniz vardır. Rogue One'ı bu arada izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Yani hani o iğrenç Star Wars Skywalker Saga'nın son üçlemesi var ya, yani onun o bıraktığı tadı böyle iğrenç tadı atıp götürüyor yani Rogue One. Öyle iyi bir filmdir. Andor dizisi de Rogue One'ın öncesini anlatıyor. Daha doğrusu Rogue One'daki bir karakter var. Cassian Andor isimli. Kendisi bir Rebel casusu. Onun hikayesini anlatıyor. Tabii ki de Disney Star Wars haklarını satın aldıktan sonra özellikle son zamanlarda hani Mandalorian'da da yaptı bunu, Ahsoka'da da yaptı biraz. Filmlerde pek o kadar şey yapmadı ama ya şöyle bir durumu oluyor abi dizilerde. Genelde bir ana karakterin adını alıyor dizi. İşte Mandalorian gibi veya Ahsoka gibi veya Andor gibi. Ama bu karakterlere uyguladığı hani gösterim süresi genelde diğerleriyle, diğer karakterlerinkiyle dengeli oluyor. Yani hani ana odağı bu karakter olmuyor. Mandalorian'da yaptı, benim de gözümden düştü bu yüzden. Ahsoka zaten genel anlamda kötü bir diziydi benim gözümde. O yüzden başka karakterleri göstermiş falan filan umurumda olmadı. Ama Andor'da da yapıyor bunu. Ama ve lakin Andor'da hiç mi hiç canım sıkılmıyor. Bu arada biraz ortalardan girdim bak. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Normalde Star Wars dizisi ya da filmi dediğinizde aklınıza ışın kılıcı geliyor değil mi? Bu normal bir şey yapmanıza gerek yok, korkmanıza gerek yok. Benim de öyle. Star Wars dediğin eşittir ışın kılıcı. Çız, budur yani. Ama ve lakin Andor Jedi'ları ya da Sith'leri anlatan bir dizi değil. Andor bir casusluk draması, bir ajanlık draması. Ve şöyle de bir şey var. Andor'u izledikten sonra abi şunu fark ediyorsunuz aslında. Her ne kadar ilk işte o Skywalker Saga'nın ana karakteri aslında Anakin Skywalker Ve Darth Vader ya, yani imparatorluk tarafının bir karakteri aslında ana karakter. Yani imparatorluk tarafını anlatması aslında mantıklı olan şey. Ama Andor'u izledikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Aslında ilk filmler imparatorluk tarafından o kadar da çok bahsetmemiş. Çünkü Andor'daki karakterler baya böyle dengeli bir şekilde dağılmış durumda. Hem imparatorluk tarafından bahsediyor hem de Rebellion'ın kurulmasını anlatıyor size. Ve bunu da genelinde casusların oluşturduğu karakterlerin etrafında gerçekleştiriyor. Andor'un ikinci sezonunu izlediğinizde ise bir de üstüne şunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. İmparatorluk tarafının ne kadar kötü olduğunu Andor bize daha iyi gösteriyor. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar size. Yani tamam, İmparator Palpatine ve Darth Vader bu karakterler gerçekten hani kötülükle özdeşleşmiş artık karakterlerdir. Eyvallah, anlıyorum. Ama böyle Andor'daki imparatorluk tarafının yaptığı o çakallıkları falan izledikten sonra hani şey gibi geliyor. A New Hope'da işte Alderaan'ı patlatıyor ya Death Star'la imparatorumuz. O böyle çocukça bir kötülükmüş gibi geliyor. Hepsini öldüreceğim. Bum bu patladı falan. Çünkü Andor dizisinde imparatorluk tarafı böyle propaganda araçları kullanıyor. Gezegendeki böyle isyancıların içlerine ajan sokuyor. Onları kandırıyor aslında gizliden gizliye. Zaten bir ajanlık, bir casusluk dizisi olduğu için bu yani şey sürekli zaten bir paranoya halinde izliyorsunuz böyle. Ulan bu acaba bunda bir çakallık var ya. Bak ayağı oynuyor bak oğlum, bir şey var bunda falan kafasında izliyorsunuz. Sürekli bir paranoyasınız anlayacağınız. Ve imparatorluk tarafının yaptıklarını dizide yaptıklarını gördükten sonra benim imparatorluğa olan korkum daha da arttı. Yani filmlerin verdiği o korkudan daha fazlasını verdi bana. Sürekli bir böyle umut halindesin, yapacağız, başaracağız halinde karakterler ama imparatorluk böyle öyle güzel böyle ilmek ilmek işlemiş abi, bir güzel. Aslında o karakter de imparatorluğa bir nevi yaptıklarıyla hizmet ediyor falan. Ya abi işte klasik casusluk draması, size öyle anlatayım yani. Hani bunun spoiler vermeden ne kadar detaylandırabilirim ondan da emin değilim. Andor dizisinin çok iyi başardığı bir diğer konu da karakterler arkadaşlar. Karakter anlatımı, karakter hikayeleri daha doğrusu. Üstelik şöyle de bir durum var abi. Andor'daki karakterleri anlatmak bir senarist için, hikayeyi oluşturan kişi için çok daha zor aslına baktığınızda. Neden mi? Çünkü abi siz bir karakterin yazımına başladığınızda aklınıza gelen fikirleri ona entegre ederek, eğer geçmişini bozmayacak şekildeyse o fikirler tabii ki de, onları entegre ederek o karakteri büyütür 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 bir yere gelirsiniz ve o işte karakter circle dedikleri çember var ya, onu tamamlarsınız. Bu kadar. Andor'da öyle bir durum yok. Bu Rogue One'ın öncesini anlattığı için bu dizi abi, o karakterlerin sonucu da belli. Ve böyle karakterler yazmak çok daha zor. Çünkü aklınıza gelen fikirleri sadece geçmişine uygun mu diye bakmıyorsunuz. Aynı zamanda geleceğine ve sonucuna da uygun mu diye bakmak zorundasınız. Yani dizide sürekli Cassian Andor karakterinde şöyle bir durum var abi. Kendisi sürekli bu benim son işim, bu benim son işim falan filan diyor.
Ama Rogue One'dan biliyoruz ki bu adamın son işi değil bu. Ve sürekli lan bu sefer herhalde bırakıyor diyorsun ama bırakamayacağını da biliyorsun ya. O dengeyi çok güzel vermişler. Hiçbir karakterin aldığı karar, davranışı falan böyle sırıtmıyor. Ve neyse ki abi karakterlerden hiçbirinde Mary Sue dedikleri bu mükemmel kadın ya da hani bunu erkek için de uyarlayabiliriz tabii ki de, hani her şeyiyle mükemmel olan, aldığı bütün kararlarla mükemmel olan bir karakter yok abi. Her birinin bir defekti, her birinin bir sıkıntısı, her birinin bir negatif tarafı var karakterlerin. Yani böyle Rebellion tarafında en mükemmele yakın karakter olarak gözüken Luthen bile, ki kendisini Stellan Skarsgård ilk sezonda da zaten canlandırmıştı. 10 numara 5 yıldız canlandırıyor ikinci sezonda da. Luthen karakteri bile yaptığı her şeyi böyle isyancılar için yapıyor. Her şeyi planlı bir şekilde yapıyor. Her şeyi bilerek yapıyor. Mükemmel gözüküyor gerçekten de. Ama adamın şöyle de bir hani defekti, bir eksi tarafı var. Bir yerden sonra aldığı kararlar, ya bu kararı imparatorluk alır diyorsun abi. Ya Palpatine bu kararı alır. Eyvallah. Ama Rebellion tarafında böyle biri olamaz, olmamalı da diyorsun. Adam yani gittikçe aslında imparatorluğa isyan eden taraftayken imparatorluk kafasına giren bir hali var. Adamın negatif tarafı bu yani. O yüzden hani bu mükemmel bir karakter ve ben Luthen ne derse yaparım kafasına falan da girmiyoruz biz. Tabii ki de diziye adını veren Cassian Andor karakteri var. Diego Luna tarafından canlandırılıyor. Bu arada Diego Luna'ya da yani bu hareketi yapmayacağım abi. Oynayan bütün oyuncular gerçekten çok güzel bir şekilde canlandırmışlar. İşlerini son derece güzel yapmışlar. Tabii bunda senaryo tarafının da büyük bir etkisi var. Ona videonun sonunda geleceğim. Yani o karakterin yazımıyla da alakalı. Sonuçta aktörler de hani daha önceki videolarımda da dedim ya, yani senarist ne kadar iyiyse aktör de o kadar iyi olabiliyor, o kadar iyi çıkabiliyor gibi bir durum var. Andor'un ikinci sezonunda karşılaştığımız karakterleri canlandıran oyuncuların her biri işini layığıyla yapmış durumda. Cassian Andor karakterinin ilk iki bölümde böyle bir bulunduğu durumdan kurtulma kısmı oluyor. Sanki bana biraz fazla uzatılmış gibi geldi bu. Yani zaten sezon 9 bölümden oluşuyor abi. İlk iki bölümü buna vermiş olmaları biraz uzatmış. Ama dediğim gibi zaten Star Wars film ve dizilerinde Disney aldıktan sonra farklı farklı karakterlere de sürekli döndüğünden dolayı çok da batmıyor göze. Ama Cassian Andor'u hani daha çabuk bir şekilde ana hikayeye sokabilirlermiş gibime geliyor. Ha, bu esnada ne oluyor? Bir yandan Mon Mothma'yı görüyoruz zaten. Aslında hepimiz biliyoruz Star Wars filmlerinden kendisi İsyancıların lideri, liderlerinden birisi en azından. Ama inanılmaz duygusal bir karakter aynı zamanda ve bunu da çok çok ama çok güzel vermiş dizi. Hani cesur kadın karakter yazımı gerçekten de işte böyle oluyor. Çünkü cesur kadın karakter yazımı diye bir şey olmuyor aslında. Bir karakter yazımı oluyor. Bu ne kadar gerçekçi olursa biz izleyenler için de o kadar etkileyici oluyor arkadaşlar. Cassian'ın ilk sezondan beri yanında olan ve Cassian'ın aşkı olan Bix karakteri var. O zaten hafiften bir kafayı sıyırmış durumda ki bu kafayı sıyırmışlığını da çok güzel vermiş dizi. Yani böyle sahne geçişlerinde falan hani bir sahne öncesinde kadın böyle uykusuzluktan falan kafayı yemiş durumda, eli ayağı titriyor. Bir sonraki sahnede bir anda toparlanmış olarak gelebiliyor karşınıza. Çünkü kadının hani ilk sezonda yaşadıklarından dolayı, tam olarak ne yaşadığını da burada spoiler olmasın diye söylemeyeceğim. İlk sezonda yaşadıklarından dolayı öyle bir halde olması, duygularının o kadar değişken olması çok normal. Ama Cassian'ın yanındaki bir diğer karakter olan Wilmon'la alakalı şöyle bir şey var. Wilmon'ın böyle dizinin ortalarında falan Saw Gerrera ile bir sahnesi oluyor abi. Orada böyle bir, nasıl diyeyim size, bir nevi bir aydınlanma yaşıyor, tamam mı? Ama dizi bu aydınlanmayı yaşadıktan sonra Wilmon karakteri biraz daha böyle direkt böyle sonuç halini göstermektense o aralığı da biraz verseymiş bize diye düşündüm. Ha tabii bunun için tahminen Saw Gerrera'yı da sürekli sahneye getirmek gerekecekti. Kendisini de zaten Forest Whitaker abimiz canlandırıyor. Onun da herhalde kaşesi biraz yüksek kaçtı ki her bölüme sokamamışlar kendisini. Ama keşke Wilmon karakterine böyle biraz daha şey yapsalarmış, detaylandırsalarmış yani. Çünkü hakikaten çok enteresan bir sahne yaşıyor. Bir an yaşıyor. Bir, dediğim gibi aydınlanma yaşıyor. Ondan sonra ne yaptığını ben merak ediyorum. Ama 2 sene sonrasını atlıyor. Bu arada dizide sürekli bir zaten zaman atlaması oluyor. 1 sene sonra, 10 sene sonra falan <laughs> şeklinde. Bir anda işte 2 sene sonrasına atlıyor dizi ve işte Wilmon karakteri cart diye geliyor oradan. Sonucu bu olmuş şeklinde. Keşke biraz detaylandırsalarmış dedim. Diziyle alakalı diyebileceğim hani nadir negatif taraflardan birisi de bu zaten. Tabi dedim ya, dizi imparatorluk tarafını da anlatıyor. İmparatorluk tarafından karakterlerimiz zaten ilk sezondan da hatırlayacağınız karakterler. Bir tanesi Dedra ablamız. Kendisi soğukkanlılığın sözlük karşılığı şeklinde oynamaya <laughs> devam ediyor. Bir yandan da böyle Syril'le bir ilişki halindeler zaten. Ama Dedra karakteri o kadar böyle şey, kariyer odaklı insan kafasında ki yaptıklarını böyle izledikten sonra <laughs> abla ne yapıyorsun sen, tam biraz sakin ol diyorsunuz. Kendisi de zaten imparatorluk tarafının bir casusu. Son derece zeki bir kadın. İlk sezonun sonunda o Ferrix diye bir Rebellion'deyken bir orada isyan çıkıyordu, onu bastırma konusunda başarısız oluyordu eyvallah da kendisini imparatorluğa affettirmek için bütün kötülüğünü konuşturuyor diyeyim ben size. Onun yanında Syril karakteri de böyle sanki Rebellion tarafındaki Mon Mothma gibi, onun da böyle bir duygusal tarafı var. O annesinden kalma olan travmalarını falan hala da yansıtıyor. Syril'in de böyle o duygusal tarafından dolayı böyle bir iç çatışması yaşıyor. Dizi onu da çok güzel vermiş durumda. Yani o ilk sezondaki hani sünepe halinden sonra ben öyle pek de ikinci sezonda umursayacağım bir karakter olmaz diye düşünmüştüm. Ama böyle en çok bana duygu yaşatan karakterlerden birisi oldu kendisi. Bir de tabii Rebellion tarafında Orson Krennic var. Kendisi Saw Gerrera gibi aslında böyle nadir giriyor sahneye ama Ben Mendelsohn'un oynadığı abimiz her girdiğinde de sahneye o ağırlığını hissettiriyor. Yani neden bu adamın director olduğunu anlıyorsunuz. Hani adam bütün böyle hinlikleri falan merkezinde toplamış bir abi. İlk sezonun aksine ikinci sezonda Luthen ve Kleya karakterine de zaten baya baya sahne ayırmışlar. Özellikle Kleya karakterine ki Elizabeth Dulau isimli bir ablamız canlandırıyor. Zaten hem Luthen hem de Kleya karakteri o yıllar yılı sürdürdükleri o çift maskeli gezme halk arasında bu durumu çok güzel veriyorlar. Yani hani o surat ifadelerinin, mimiklerinin ani değişimlerini falan çok güzel vermiş her iki aktör de. Elizabeth Dulau'nun da bu herhalde tiyatro okulundan mezun olduktan sonraki ilk işiymiş. Kadın Luthen'in peşinde biraz böyle heba olduğu oluyor ama Luthen tarafından yetiştirildiğini de anlıyorsunuz bu karakterin. Böyle Cassian Andor da kaliteli bir ajan, eyvallah. Ama ajanlık konusunda Luthen'den sonra aslında Kleya geliyor. Bunu veriyor ablamız. O yüzden kendisine tebrikler ki ne tebrikler. Evet sevgili Disney. Şimdi sen senaryoya woke kültürünü böyle her yerine koyun, biraz da buraya serpiştirin, oraya da serpiştirin falan demeyip de senaristleri rahat bıraktığında böyle bir sonuçla karşılaşıyorsun. Şöyle de bir durum var. Dizinin yaratıcısı Tony Gilroy isimli bir abimiz geçenlerde çıktı ve Star Wars Disney tarafından Kathleen Kennedy'ye neden bu kadar yükleniyorsunuz bilmiyorum. Kathleen sayesinde bu dizi gerçekleşti. Kendisi işte ne dersek ne istesek kabul etti, yaparız dedi, yaptı falan filan şeklinde bir Kathleen Kennedy'yi övdü. Lan benim de aklıma şu takıldı. Şimdi geçtiğimiz günlerde de bir haber videomda zaten bahsetmiştim. Kathleen Kennedy 2025'in sonunda Disney'den ayrılıyor. Ve büyük ihtimalle Disney'den ayrıldıktan sonra Star Wars'a bu kadar bu woke etkisinin kimden geldiğini anlayacağız biz. Ama ben Kathleen Kennedy olduğunu düşünüyordum bunun. Abi şimdi Tony Gilroy da böyle bir açıklama yapınca artık böyle şey oldum. Lan kim abi? Kim yapıyor peki? En tepeden mi geliyor Disney'de bu emirler yani? Hani oraya lezbiyen koyun, oraya işte Her ırktan birilerini koyun, onu yapın. İşte woke kültürünü kim empoze ediyor abi Kathleen Kennedy'de değilse? Çünkü bu Kathleen Kennedy zaten Skywalker Saga'nın devamını çektirten de o, üçlemeyi çektirten de o. Mandalorian'ın içine hafiften eden de o ki onun başında Jon Favreau ile Dave Filoni vardı. Hani ikisi de Star Wars dünyasında öyle, özellikle Dave Filoni çok önemli isimler yani. Onların da Mandalorian'ın da içine sıçmasını sağlayan Kathleen Kennedy. Şimdi Tony Gilroy da benim en azından Star Wars'un, hani Disney Star Wars'un içinde en başarılı bulduğum eserlerinden birinin yapımcısı adam sonuçta. Çıkıp da Kathleen Kennedy hakkında böyle konuşunca delirdim anasını satayım. Kim abi? Kim istiyor bunu? Ya da bu Disney'in özellikle bir de Marvel'ın bu son fazından sonra hani bu woke kültüründen kurtulma muhabbeti var ya. Acaba hani ona istinaden mi şey yaptılar, façayı topladılar diye merak etmeye başladım. Bu arada hani woke woke deyip duruyorum da <laughs> çok, çok kullandım kelimeyi. <laughs> Benim Batu yine gidecek arkadaş. Abi şöyle bir durum var. Andor'un ikinci sezonunda işte woke bu diyebileceğiniz olaylar oluyor. Spoiler vermiş gibi olacağım ama iki tane lezbiyen ablamızın muhabbetini görüyoruz. Ama o da o kadar güzel verilmiş ki bu arada, yani hani şey, diğer karakterlerde geçerli olan karakterlerin negatif taraflarının, sıkıntılı taraflarının olması o iki karakter içinde geçerli. Yaşadıkları, birbirine bakışları, o duyguyu verişleri falan o kadar gerçekçi ki bunu iplemiyorsunuz yani lezbiyenmiş, zartmış, zurtmuş umurunuzda olmuyor. Zaten onu demeye çalışıyoruz ya biz. Bizim umurumuzda değil abi. Yok o lezbiyenmiş, yok o neden siyahmış. Ona takmıyoruz kafayı biz. Karakterler çok güzel yazılmış. Yeri gelmişken Mon Mothma'nın kuzeni Vel Sartha diye bir karakter var. Onun böyle bir bölümde genç bir tane elemana yaptığı bir konuşma var, bir tirat var. Yani bu kadar güzel bir beddua ben duymadım hayatımda. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle her karakterlerden bir şey çıkıyor yani. Bu Vel Sartha'nın da mesela gösterdikleri süre o kadar da fazla değil. Ama kadın için yazdıkları diyaloglar o kadar güzel ki, o kadar gerçekçi ki. Yani hani lezbiyenmiş, gaymiş falan filan umurunuzda olmuyor. Kaliteli olunca böyle oluyor abi. O yüzden hani sevgili Disney, eminim ki beni <laughs> izliyorsunuzdur falan. Ya şu woke kültürünü empoze etmeye çalışmaktan, senaristlerinizin boğazına sarılmaktan falan vazgeçin abi. Bak yapmayınca çünkü bu çıkıyor ortaya, tamam mı? Andor gibi bir şaheser çıkıyor yani. Yani sonunu da şöyle bağlayayım abi. Dizi boyunca böyle bölümler boyunca 8'e kadar bir gerilimi tırmandırıyor, tırmandırıyor, tırmandırıyor. 8. bölümde zaten IMDb'nin falan en yüksek puan <laughs> alan bölümü olabilir kendisi. Yani öyle bir şeyle o gerilimi böyle bir bam diye yüzümüze vuruyor ki Ayağa kalktım, alkışladım ben dün akşam izlerken. Ya, helal olsun dedim, başka bir şey diyemedim. Sonuç olarak arkadaşlar, eğer Star Wars sevdalısıysanız veya böyle casusluk filmleri, casusluk dramalarını seviyorsanız, zaten hani Star Wars sevdalısıysanız Andor'u da kesin izlemişsinizdir diye düşünüyorum da Andor'a kesinlikle bir dalın derim ben. Ama ışın kılıcı olmadan Star Wars olmaz diyorsanız da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yok yani, dizide yok. Kusura bakmayın. Ama dizi çok iyi. Ve Rogue One'ı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Neyse. YouTube algoritması orada olduğunu biliyorum. Lütfen, tamam mı? Lütfen. Kafan karışmasın. Tamam? Oyun kanalı burası. <laughs> Hadi ben gittim. Bye.